Sevgili dostlar, hepinize selamlar. Hepiniz yepyeni bir Bloons T D altı videosuna hoş geldiniz efendim. Biliyorsunuz Samed Güngör Live YouTube kanalında her gün saat üçte, yani öğlen üçte on beş sıfırda yeni Bloons T D altı bölümü yayınlanıyor. Geçtiğimiz bölümde Rogue Legends oyun moduna, hikayeli oyun moduna bakmıştık. Bu bölüm kıymetli dostlarım yeni paragonu sizlere göstermek istiyorum. Çivi atıcı paragonunun hemen kilidini açalım. Ve çivi atıcı paragonunu yapabilmek için şöyle rahat bir harita seçip o haritada ilerlemeye başlayalım. Yanlış hatırlamıyorsam en rahat oynayabileceğimiz harita farm haritasıydı. Ya da şu işin içinden haritasında müthiş verimli kullanılabilir bu. İşin içinden haritasına girelim. Chimps'te yapamam onu. Yarı yarıya nakitte de yapamam. Normal standartta açalım dostlar. Amaç dolar kazanmak, maymun doları kazanmak değil. Amaç olabildiğince hızlı şekilde kıymetli dostlar bu çivi atıcı paragonunu yapabilmek. Tabii çivi atıcı paragonunu yapabilmek için iki yüz on altı bin altın gerekiyor. Yani bu videoya özel biraz drop alabilirsem kesinlikle çok mutlu olurum. Umarım, e, sizin için bir sakıncası yoktur. Hemen şöyle dropları atalım. Dropları atarken bir yandan da hemen şu köşeden başlayalım. Üstten iki, alttan dört ve evet, farm yapacağım yerde nelerle uğraşıyorum. Buraya bir tane şey konmalıydı ya. Abi otomatik ilerler misin? Buraya bir tane ninja konmalıydı. Bir tane ninja koysak bütün işi hallederdik. Neyse artık işi A T M'le çözmeye çalışalım bu kamuflaj işini, cartı curtu. Ve, e, ben müthiş bir adam olduğum için tabii ki farm atmak yerine başka her şeyi yaptım. Hadi bakalım farmı buradan, e, temin etmeye çalışalım. bire dört. Aa, içerik üretirken kullanmayacağız da ne zaman kullanacağız, öyle değil mi? Şöyle şu yukarı bir yere koydum bunu. Buradan bana bu maymun doları basacak. Tık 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 o maymun dolarını basarken ben de keyfime bakacağım. Hem iksirci ile hem de diğer köyle şununla bununla buradaki çivi atardan muazzam bir şeyler yapmaya çalışacağım. Şimdi sevgili dostum, alttan mı vermek mantıklıydı, yukarıdan mı gitmek mantıklıydı burada bilmiyorum. Benim kafa burada bir şaştı. Ya normal şartlar altında bunları böyle maymun polise yutturup, ee, bir şeyler yapmak falan daha mantıklı ama biz burada paragonu gösterip geçelim efendim.
Şuraya koyacağım bir maymun yukarıdaki yerin farmını alır mı? Sandığı alamazsa üzülürdüm çünkü. Tamam. Şöyle yavaş yavaş farmımızı yapalım. A T M zaten e, koruma verir. Şimdi kurşun balonlar gelmeden sana şöyle bir şifa hazırlatayım ben ustam. Şifa ustam diyerekten çivi atıcımızı burada bir besleyelim dostlar. Ah be. Ya haritanın yukarısına gidiyor. Ben bu el biraz müsrifçi oldum ya. Ve kesinlikle oynamayı oynamayı unutmuşum. Alttan veriliyordu bunlara. Şey ortadan. Alttan değil. Ben oynamayı oynamayı unutmuşum abi. Tamam, sen buna buff'ı ver. Daha kuvvetli asitleri falan ver.
Objective. Objective.
Şu an e, kamuflaj gören hiç kimse yok. O kamuflaj olayını halledeceğiz. Kamuflaj olayını nasıl halledeceğiz biliyor musun? Bir tane buraya şundan kuracağım. Bu elli defa üstünden geçince ortadan kalkıyor. Ya sen o kasaya yetişemiyor musun ya? Bazen kasayı abur supur atıyor. Peki seni şöyle yapalım.
Yeah.
Ya birader şu sandığı bazen köşeye bir yere atıyor şu an. Ona tetiklendim ben. Sandığı köşeye bir yere atmasına tetiklendim. Tıklamayacağım lan hiçbir şeye. Al buyur. Bunun da menzili şimdi aşağı doğru giderse uğraş dur.
C'est beau.
Tamam, ben buna şifa hazırlattım. yirmi iki binde para topluyorum. Dostlar söylemiş olduğum gibi amaç Paragon'u ve Paragon'un gücünü görmek. Bu yüzden yapabildiğimiz kadar farm yapalım.
Sanırım bir tane de şöyle yukarı kurulabilir. Kurulamıyor. Buraya. Aşağıda kurulamıyor. Şuralara koyulabiliyor ama e kalsın ya, bunları farmlayalım. Artık beşinden ne gelirse. Sahaya daha hiçbir şey yapmadım. Bir yirmi bine şu çivi atıcıyı upgrade'leyelim. Bir de şuna bir ev buff'ı verelim. Radarı basmaya gerek yok.
Eyes up.
Radarı zaten A T M verecek birazdan.
Draw the power.
Aynen bak, A T M verene kadar bizimki görevini yaptı. Menzilini arttırdık. Her şeyini arttırdık. Tamam. Burası tam bizim çivi atar için biçilmiş kaftan. Artık bundan sonraki aşamada dostlar bu çivi atarın diğer hallerini de yapıp evolve'lanmasını falan bekleyeceğiz.
Tracking M O A B.
Moab'ın orada hiç şansı yok. Yani şu an bir tek şu çivi atar zaten bütün buranın üstesinden gelir.
Eyes up.
Arada A T M de vuruyor, nasipleniyor. Ne oldu lan Ozan?
A good time.
O ne demek öyle, ben anlamadım. Dostlar kameram biraz kapalı. Şimdi bakın çok tatlı bir ekonomimiz var. Bu ekonomi bayağı güzel ilerliyor. Bununla beraber ben diğer çivi atıcıları da yavaştan sahaya sürmek istiyorum. Birisi için uygun gördüğüm yer bura. Bu sefer alttan iki yukarıdan full verelim. Oha, kırk dokuz bin istiyor. Buna aynı iksirci buff'ını vermek gerekir mi acaba?
Tracking M O A B.
Ee, hemen senin için şuraya bir tane daha koyuyorum. Tamam, bizim burası altı yedi tane şeyle çok iyi beslenir. Çivi atar paragonuna bir para biriktirelim.
Tracking M O A B.
Abo. Buraya gelen otomatik yanıyor bu arada galiba ve arada yukarıdan alev topu falan fırlatıyor. Al bakalım sana bir de iksir buff'ı. Şuraya gelen dayanamıyor ki. Bir de bunlara köy. Şunun menziline bir tane daha şey basılır mı?
Tracking M O A B.
E bunun menziline olmasa da o zaman alttan basarım. Ben bu arada oyunu neredeyse komple unutmuşum dostlar ya. Bak burada şunu ortak kullanalım.
Tracking M O A B.
Bak burada iksir buff'ı da alıyor. Şurada almıyor. Aha da tamam. Al bakalım sana da iksir verdim. Ve bunun bir de skill'i de var ha. Abi şuradan geçemiyor ki bu. Ne kadar güçlü bir şey oldu ya. Ve skill'in cooldown'una bakar mısınız dostlar? yüz bin birikti bile. D D T'leri falan da durdurabilirler mi acaba? Onu merak ediyorum.
Tracking M O A B.
Kesinlikle tur yüze gideceğiz bu arada. Tamam, bunun parası çıkar. Bunun parasının çıkması dert değil. Bu yüz on iki K vurdu. Bu beş K vurdu. Şu geçirmiyor ki buradan.
Ayrıca bir yandan pazarlar cam da basıyor. Ya sırf paragon basacağım diye onu bastım Ozan ya. Orta beşte
Oui. Tracking M O A
bence de pek bir iş yok. Bu arada çelik ve alev potası adı verilen ee, şeyi basabiliyorum artık. Evet dostlar. Parayı biriktireceğim özellikle. Hatta ve hatta bu yüzden sonra o kadar farm alanı gelmeyebilir.
Tracking M O A B.
Bu arada benim mühendis e, maymunumun hala şeyi yok. Gerçi şu an atsam ne kadar X P kazanabilir ki? yedi yüz elli bin X P'ye ihtiyacım var. E, kenarda kasılsın mı adam ya? Şurada dura. Vurmasa da X P geliyor mu buna? Mesela kaç? elli dört bin dokuz yüz kırk dört. elli dört bin dokuz yüz kırk dört. Vurması lazım galiba. Yo, vurmasa da geliyor X P. Ama vurursa daha fazla alır diye tahmin ediyorum. Yutabildiğini yut. Para getir, geri kalanını bizimkiler halleder. Öyle yapacağım. Bu bölüm çivi atıcı paragonu için çekiliyor sevgili Ahmet. Çivi atıcı paragonu hazır. Bu bölümün çekilme sebebi de o. Şu an daha buradan ileri geçemediler.
Tracking T F B.
Daha fazla muz. Ya bu arada şuradan ileri gidemediler daha. Şu vuramadı bile gariban. Ben bütün parayı vereceğim bu arada buna.
Tracking C O N G.
Tabii ki devam ediyoruz. Serbest oyun modunda.
Tracking M O A B.
Sadece D D T'ler beni korkutuyor.
Tracking M O A B.
Bakalım mühendis maymun ne kadar X P almış? elli yedi bin. E çok güzel. beş yüz yetmiş yedi bin. beş yüz yetmiş yedi bin yüz yetmiş üç.
beş K para kazandırmış. E, şahanesin. Az geliyor be. Ya her oyun başı bir tane mühendis atıp fullleyeceksin ki o mühendis paragonunun da parası gelsin.
Tracking B F B.
Ya özellikle bekliyorum canım.
Oui. Tracking C O M G.
Üstüne bir de denizaltı paragonu yapmayalım mı?
Tracking M O A B. Tracking B F B. Oui.
Bu hikayenin kahramanı şuradaki çelik ve alev potası olacak.
M O A B.
Bütün parayı verip doksanıncı tur şunu bir basalım. Ya buraya iki yüze kadar falan da gider bu arada var ya. Abi X P kasma taktiği haritanın başında atacaksın Ahmet.
D D T.
Bol bol harita yapacaksın abi. Kolay, orta, zor.
Tracking B F B.
Yani madalya kasmayı oynayacaksın. Tur doksan bir, ben bunu basıyorum. Dur bir beş yüz bine basayım. Kalanı için denizaltı paragonuna biriktirelim.
Tracking C O M G. How it's done.
Tabii şey de yapabiliriz.
D T, D D T.
O neymiş ya?
Adieu.
Şöyle yapalım mı? Her şeyi satıp bu buff alamıyor zaten.
Objective.
A T N hariç her şeyi satalım. Şunun gücüne bir bakalım. Abi yok, D D T, M D T hiçbir şey dayanamıyor buna.
Adieu.
İkinci turu göremiyor. Skill attığında denizaltı paragonu gibi kendini zorda da bırakmıyor. Bu bölümün konusu aslında şey ya. Bu denizaltı paragonu abi. Şey, ee, çivi atıcı. Hatta A T N'i de kaldırıyorum ortadan. Neymiş gücün bir göster bize.
Oy. Abi tamam. Oğlum korkunç bir hasar ya. Kaça kadar gidiyorsun? iki yüze gitmeye kasmayacağım bu arada. Bombası falan çok kuvvetli ya. Oğlum hiçbir şey dayanamıyor buna. Hiçbir şey dayanamıyor buna dostlar. Amanın amanın amanını yandım. Ben bunu beğendim ya. Bak bu birçok Paragon'da öyle bir iş yapar ki. Birçok boss haritasında. Abi hasarı çok korkunç ya. Amanın. Bu arada bize bir tur girdiler ha. Çaktırma. Evet evet hem ucuz hem bayağı hasar veriyor. Ekonomik bir maymun. Bir tane de şu yukarı. Geblo maymun paragonu. Yeterse. Bak bu önlem abi. Güvenlik önlemi, tamam mı? Bir şekilde şurayı geçmeyi başarırsa. Bazı D D T'ler geçiyordu bu arada. Uf. İkisinin bir araya gelmiş hali. Bir de bak bu yüzde yetmişte değil mi? Aa, renk körü modu var lan. Ne değişti hayatımızda? Ben bunları bir deneyeceğim. Yüksek kontrast. Ama müthiş bir şey bu. Biz bunu normalde tutalım da varsayılan.
Evet sevgili dostlar, bu videonun konusu <coughs> konuşamıyorum. Nexus Sinan Prime'ın avantajıyla on ikinci ayında, on ikinci ayınız kutlu olsun efendim. Çok teşekkür ederim. Bu videonun konusu kıymetli dostlar, oyuna yeni eklenen Paragon, çivi atıcı Paragon'uydu. Çivi atıcı Paragon'u gerçekten de çok çok kuvvetli. Bakın dört buçuk milyona yakın hasar vermiş durumda ve hala devam ediyor. Tabii ki Paragon, Paragon kadar güçlü maymunlar var. Yok yani Paragon en güçlüsü tabii ki de. Paragon'un kullanılamadığı yerde misal veriyorum medium maymun, orman ruhu hali, e, gazap avatarı kombinasyonu, pilot maymunun uçan kalesi. Bunların hepsi çok çok kullanışlı. Ama ben şu an buna bayıldım abi. Özellikle skill attığın zaman ortalığı kasıp kavuruyor zaten. Mükemmel bir şey ya. Vurduğu hasarın güzelliğine bakar mısınız? Bu arada hiç acımıyor. Direkt tek atıyor her şeye. Bir tek D D T'ler sıkıntı galiba bunda. Mesela D D T'ler için bir tane e, denizaltı yapılabilir. Özellikle denizaltının önleyici atış modu bayağı iş yapabilir. Şimdi ben öyle kalabalık gelmelerini bekleyeceğim ki şöyle bir tane skill atıp onları temizleyelim. Şahane. Evet efendim, genel anlamda durmak nedir bilmiyor. Ya şu, şu da iyi oldu tabii de. Abi genel olarak muhabbeti görüyorsunuz ya. Sadece D D T'ler risk galiba. Muabları falan keyfe keder doğuruyor. Abi sen neymişsin böyle ya? Paragonlar bonus alamıyorlar. Yani kamuflajı görebiliyorlar ama bonus alamıyorlar. Yani bildiğim kadarıyla alamıyorlar diye hatırlıyorum. Ee, köy, şif, iksirci, efendime söyleyeyim mühendisin şey hali var bak burada. Ultra güçlendirme. Mühendisin ultra güçlendirmeli hali falan. Bunlar kullanılamıyor diye biliyorum ama senin için deneyelim istersen. Bak almıyor köy buff'ını.
Yani son seviye bastım ama evet, zaten almıyorlar diye hatırlıyordum ben de. Evet dostlar. Değerli vaktini ayırıp eşlik eden herkese teşekkürler. Bu videomuzda da yeni eklenen çivi atıcının Çelik ve Alev Potası isimli paragonunu inceledik. Değerli vaktini ayırıp eşlik eden herkese çok çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Esenlikle kalın. Bay bay.